Unutkanlık, halsizlik, odaklanama, anksiyete. Bugünlerde pek çok kişi bu tür sorunlardan şikayetçi. Günlük yaşantıyı olumsuz etkileyen ve yaşam konforunu azaltan bu şikayetlerin altında birçok neden yatabiliyor. O nedenlerden biri de vitamin eksikliği. Vitaminlerin besinlerle karşılanmaması durumunda mutlaka hekimin önerisiyle vitamin takviyesinin kullanılması gerekiyor. Ama gelişigüzel vitamin takviyesi almak fayda yerine kalıcı zararlara yol açabiliyor. Atakent Hastanesi İç Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Yıldız Okuturlar, vitamin kullanırken dikkat edilmesi gerekenleri anlatarak şu önemli uyarılarda bulundu. Modern çağın günlük koşuşturmacasında sağlıksız beslenme giderek yaygınlaşıyor. Bu durumda gerek yetişkinlerde gerekse çocuklarda vitamin eksiklikleri de daha sık görülür hale gelmeye başladı. Bunun neticesinde pek çok kişi aşırı yorgunluk, konsantrasyon bozukluğu ve unutkanlık gibi sorunlardan yıkınırken kolumu kaldıracak gücüm yok, adeta tükendiğimi hissediyorum gibi şikayetlerle hekime başvuruyor. Bu ve benzeri sorunların altında birçok hastalık yatabildiği gibi sorunun kaynağı tek başına vitamin eksikliği de olabilir. Kişinin geçirdiği enfeksiyonlar veya travma gibi durumlar metabolizmayı, dolayısıyla vitamin gereksinimlerini önemli ölçüde değiştirebilmektedir. Herkesin vitamin ihtiyacı kendi metabolizmasına, yaşam tarzına, yaşına ve kişisel sağlık durumuna, vücut depolarındaki durumlara göre değişmektedir. Bu nedenle vitaminlerin kullanılmadan önce klinik olarak doktor tarafından tanı konması ve sonrasında gerekirse test istenmesi daha doğru olacaktır. Testler genellikle yalnızca son beslenme alımını gösterir. Vitamin eksikliğiniz varsa doktorunuz size almanız gereken takviyeleri ve hangi dozda alacağınızı söyleyecektir. Sağlıklı ve dengeli beslenen kişilerde kronik hastalığın önlenmesi için multivitamin takviyesi alınması gerekmez. Ancak sebze ve meyve tüketimi yetersiz olanlar, alkol kullananlar, vegan beslenenler, obezite cerrahisi geçirenler ve bazı metabolizma hastalıkları olan kişilerde multivitamin takviyesi önerilebilir. Günümüzde yüksek doz vitaminlerin kanser, kalp, solunum yolu enfeksiyonlarını önlediğine dair tartışmalar devam etmektedir. Sağlıklıysanız ve iyi bir diyetle besleniyorsanız muhtemelen vitamin takviyesi almanıza gerek yoktur. Vitaminler hemen hemen tüm gıdalarda bulunur. Ancak hiçbir gıda grubu tüm vitaminler için iyi bir kaynak değildir. İhtiyacınız olan vitaminleri yiyeceklerden almanın en iyi yolu mevsim sebze ve meyveleriyle tam tahıllı besinler, et ve balık içeren besinler tüketmektir.
Bazı vitaminler yalnızca et veya yumurta gibi hayvanlardan elde edilen yiyeceklerde bulunur. Ancak genel olarak meyve ve sebzeler en yüksek vitamin konsantrasyonlarına sahip olduğu gibi genellikle sağlığı destekleyen çok sayıda lif ve diğer bileşenlere sahiptir. Gelişigüzel takviye kalıcı zarar verebilir. Profesör Doktor Yıldız Okuturlar, A vitamini takviyesinin gelişigüzel alınmasının kanser, kalp hastalığı ve kemik kırıkları riskini artırabildiğini, hamilelerde çok fazla A vitamini alımının gelişmekte olan bebeğe zarar verebildiğini vurgulayarak şöyle devam etti. E vitamini takviyelerinin vücutta fazla birikmesi prostat kanseri riskine, hatta yaşam kaybına neden olabilir. Antioksidanlar açısından zengin sebze ve meyve tüketmek kanser ve kardiyovasküler hastalık risklerini azaltabilir. Ancak buna karşın kanseri ve kalp damar hastalıklarını önlemek için hekim önerisi olmadan kullanılan antioksidan takviyelerini kullanımının faydalarına yönelik kanıtları henüz yetersizdir. C vitamini takviyesinin de kanser, kardiyovasküler hastalık veya ölüm riskini azalttığına dair yeterli kanıt yoktur. Gelişigüzel alınan C vitamini takviyesi böbrek taşı riskini artırabilir.